Sencer nasıl kurtulacak? Elçin Hatun'un hazin sonu. Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Herkese merhaba. Yine çok güzel ve aksiyonu bol bir bölüm izledik. Batinilerin inlerine kadar giren Sencer ve arkadaşları tam istediklerine ulaşmak isterken son dakikada Hasan Sabbah'ın olayları ortaya çıkarmasıyla işleri değiştirmişti. Sultan Melikşah Sencer'e kutsal emanetlerin önemini vurguladığı için özellikle bu emanetlerin peşine düşen Sencer son sahnede Yorgos'un kalleşçe oyununa geldi ve maalesef uçurumdan düşürülüşüne şahit olduk. Bence korkmanıza gerek yok. Bilerek ve istenerek yapıldı. Biliyorsunuz Sencer'e oynayan Ekin Koç bir savaş sahnesinde parmağını kırmıştı. Diziyi dikkatli izleyenler bilir. Sağ eli bandajlı bir şekilde oynuyordu. Bence bir iki hafta setlerden uzak tutmak için böyle bir sahne yaptılar. Sencer nasıl kurtulacak dersiniz, yani öyle bir yükseklikten düşen biri kesin ölür. Fakat biz görmedik ama düştüğü yerde kesinlikle bir nehir akıyor olmalı. Onu orada biri bulacaktır. Belki de bu kişi Turna da